Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baharatlı tuzlu kurabiye tarifi vereceğim. Kıyır kıyır bayatlamayan bir tarif. Elimden geldiğince bayatlamayan tariflerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Şimdi malzemelerim. Malzemelerim 125 gram tereyağı ya da margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, sarısını üzerine süreceğim, beyazını hamuruma katacağım. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, yarım limon suyu, 1 tatlı kaşığı çörek otu, 1 tatlı kaşığı susam, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı pul biber ve un. Şimdi yapımına geçelim. Yoğurma kabımı aldım. İçerisine yağımı ekliyorum. Sıvı yağı koyuyorum. Limonumu koyuyorum. Tuz, şeker ve baharat çörek otlarımı koyuyorum. Yumurtanın sarısını üzerine süreceğim. Beyazını hamuruna katacağım. Onun için şu şekilde yapıp beyazını akıtıyorum. Ve güzelce eziyorum. Yağı güzelce birbirine özleştiriyorum. Ve unumdan birazcık içerisine ekliyorum. Kabartma tozu ve vanilyayı ekliyorum. Unumu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş hamurumun kıvamına göre ekleyeceğim. Yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuracağım. Hamurumun yoğurma işlemini bitirdim. 3 su bardağı un kullandım hamuruma. Unumuzu kontrollü bir şekilde hamurumuzun kıvamına göre ayarlayalım. Çünkü kullandığımız yumurtanın büyüklüğüne göre, unumuzun kalitesine göre kurabiyemize kullandığımız unun miktarı değişebilir. Şimdi şeklini vereceğim. Bunun için ceviz büyüklüğünde parça koparıp elimin içerisinde yuvarlıyorum.
Daha sonra bir bıçak yardımıyla köşelerinden şu şekilde kesiyorum. Ve köşelerinden elimle bastırıyorum. Üçgen şekli veriyorum. Şeklimi oluşturuyorum. Hamurum bitene kadar bu işlemi uyguluyorum. Hamurumun şeklini verme işlemini bitirdikten sonra fırın tepsime dizdim. Şimdi üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısını süreceğim. Daha sonra üzerine susam ve çörek otu karışımını serpeceğim. 180 derece ısıtılmış fırında üzeri pembeleşene dek pişireceğim.
Kurabiyelerim servise hazır. Deneyen arkadaşlara afiyet olsun. Kurabiyemin malzeme listesini videomun açıklama kısmına ekledim. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım lütfen. Elvanın Lezzet Dünyası'nda farklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.